Tüp bebek tedavisine başlamadan önce hem kadını hem de erkeğin dikkatli ve titiz bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Kadını değerlendirirken özellikle ultrasonda rahimde herhangi bir problem olup olmadığına bakıyoruz ve yumurtalıklardaki yumurta sayısını değerlendiriyoruz. Kadında A M H testi de yine yumurta sayısını gösteren ve kanda bakılan bir test. İsteyeceğimiz testlerden biri de rahim filmi. Rahim filmi bize tüplerin açık olup olmadığını ya da tüplerle ilgili bir problem olup olmadığını gösterir. Aynı zamanda rahimi de değerlendiren bir testtir. Üçüncü olarak da erkekten sperm testi istiyoruz. Sperm testinde spermin sayısına, hareketliliğine ve şekilsel olarak değerlendiriyoruz. Eğer daha önce bu testleri yaptırdıysanız ilk görüşmeye gelirken yanınızda getirebilirsiniz. Eğer yaptırmadıysanız da görüşme sonrası bu testlerle birlikte tüp bebek tedavi sürecini planlayabiliriz.